Merhabalar, ben Koru Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları Doğum ve Tüp Bebek Uzmanı Operatör Doktor İlknur Selvi. Bugün size tüp bebekte havuz yöntemini anlatmak istiyorum. Tüp bebek tedavisi planladığımız ileri yaşta ve over rezervi ciddi azalmış olan hastalarımız için havuz yöntemini tavsiye ediyoruz. Bu yöntemde transfer yapılmadan topladığımız yumurtaları her ay ayrı ayrı dondurarak bir havuz elde ediyoruz. Böylece yaşın negatif etkisinin bir nevi önüne geçip elimizde mümkün olduğu kadar çok embriyoyu biriktirmiş oluyoruz. Ve daha sonrasında uygun olan zamanda rahim hazırlayarak dondurduğumuz bu embriyoları çözüp hastamıza transfer ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.